Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. Ay sizle birlikte diyorum. Ha, doğru ya. Neyse. Bugün daha sözümü başlayamadım. Bugün TNT Tag oynuyoruz. Ama durun. Beni izliyorsunuz. Uzun zamandır da video gelmiyordu. Onun şerefine bir like falan filan alırız. Neyle uğraşıyordun abi diyenler varsa arkadaşlar, benim bir Twitch hesabım var. Ama artık video çekmiyorum. Bıraktım. Çünkü YouTube'a bir yandan sıkıştırmak zor oluyordu. O yüzden YouTube'a geçtim. Yani uzun zamandan sonra tekrardan video geldi. Ama arkadaşlar yani böyle ne zaman geleceğine zaman veremem. Çünkü bazen sıkıntılar oluyor. TNT. Of, iyiydik arkadaşlar. Kardeş burada birbirinize... Aha, karşıda TNT var. Arkadaşlar tabii ki pro yeteneklerimi göstermeyeceğim, merak etmeyin. TNT gelirse naneyi yeriz arkadaşlar, biz kaçak ineyiz. Adamlar resmen kavgaya tutuştuk ya. Kardeş ben senin naneye boyamaya geliyorum. Teşekkürler. Ha. Arkadaşlar uzun zaman... Aa, TNT oradaydı. TNT pesimizde değil. Hop biz. TNT'deki adam orada olan adam. Tabii ki arkadaşlar pro parkurcuyuz. Var mı bizden daha iyi parkurcu arkadaşlar? Orada bir TNT'ci gördüm. Bombacı mülayim arkadaşlar. Burada sıkıştık mı? Hayır, tabii ki sıkışmadık. Bım. Ha, TNT bize geldi, nane yedik. Benim bu adama garajım vardı. Bu adama garajım da var bu arada arkadaşlar benim ya.
Gördünüz arkadaşlar. Ah! Garezim vardı o adam arkadaşlar. Çünkü gördünüz yumrukluyordu. Bu arada arkadaşlar yakında DC açmayı düşünüyorum. Ha, geliyor. O adam olacak büyük ihtimalle. Kaçalım arkadaşlar. Gönlümüzde birinci olmak varmış. Ne yapayım? Ha, orada TNT var. Bu oyunda arkadaşlar insanların birbirine vurma şeyi var. Bunu diyelim ben. Yine ortaya toplanıyorlar. Şöyle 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 şöyle. Kaçıyoruz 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 kaçıyoruz. Bize hız verilmiş değil mi? Hı. Arkadaşlar o kadar proyum ki merak etmeyin. Adamlar herhalde TNT'yi bölüşemiyorlar. Bir ben alayım bir ben alayım kavgası. İlk roundumuz bitmek üzere. Evet, ilk roundumuz bitti. 3 kişi kalmışız. Geriye kaldı bir TNT'ci. Bu arada arkadaşlar adamda bir şey var, hissettiniz inşallah. Arkadaşlar ya of, biz kaybettik ama. Arkadaşlar kafayı yiyeceğim ya. Uf. Bir video daha çekecektim. Onlar da toksit geldi. Adamların vurma sevdası var valla. Kardeşim vurursun kaçarsın anlarım da yani öyle sürekli vurmak de. Makro açacağım ben de bir daha geldiğim sefere. Kafayı yiyeceğim ya. Neyse sinirlenmeden devam edelim arkadaşlar.
Keşke arkadaşlar sulardan oyunla vurma olmasaydı birbirlerine ya. Bu arada arkadaşlar başka platformdan yayın yaptım. Ay ne yayın ya. Video çekmeyi düşüneceğim o yüzden. Aha, hadi hayırlı uğurlu olsun. Bana vurmanın sebepleri arkadaşlar. Attım ben o adamı aşağı. Arkadaşlar biz de öcü zamandır. Biz de toksiklik yaparız. Arkadaşlar gördünüz mü onu? Kardeş sen oraya sana çık diyen mi oldu lan? Arkadaşlar bu arada ne yeriz? Aa, arkadaşlar o adam nane yedi bu arada. Tikahun, tikahun, tikahun. O adamı aşağıya atmalıyım arkadaşlar.
Of be, yorulduk valla. Sü arkadaşlar, sü yani ama sü. Arkadaşlar, sinirlendik. Lan. Ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.